Örgü Hobi Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Garfield yapımı ile devam ediyoruz. Part 2'de yüzünün parçalarını örmüştük. Şimdi bunları birleştirme yapacağız. Nasıl diktiğimi, nasıl işlediğimi hepsini çektim detaylı şekilde. Şimdi birleştirmeye başlayalım. Evet, birleştirmeye başladım. Şimdi başka bir parçamız kalmadı. Gözü bu şekilde diktim kapağını. Şimdi diğerini dikeceğim. Diğer gözümüzü alalım. Bunu bu şekilde bakın yan, hafif yan üzerine dikiyorsunuz. Şunu da diğerini de ona göre çapraz şekilde, yani şöyle bu bu tarafa yan, bu sol tarafa, bu sağ tarafa hafif yan olacak. O şekilde söyleyeyim. Şöyle takıyorsunuz hafif yan olacak şekilde. Bakın. Şöyle denk gelecekler birbirlerine. Şimdi bunu bir oturtayım önce buraya. Şöyle. Şu şekilde denk gelmeleri lazım birbirlerine. Turuncu ipimize iğneyi takalım. İğneye turuncu ipimizi takalım. Yine ters söyledim onu. Evet, şunu bir çekeyim. Keseyim şunu. Biraz. <clears throat> Şöyle hafif çapraz olacak şekilde şu kısmı arkaya gelsin bakın. Şöyle. Çok sıktırmadan şöyle dikiyoruz. Şöyle ikişer tane atlaya atlaya dikin. Kaymaması için böyle dikiyoruz. Dikmezseniz göz kapağınız yüze dikerken kayar, çıkabilir. Zaten oraya dikeceğiz, niye dikiyoruz diyorsanız kaymaması için dikiyoruz göz kapağını. Çünkü kafaya yanlardan dikeceğiz. Şu kısmı yine dikilmemiş kalacak. Yapıştırma da yapabilirsiniz bu kısmı. Öyle de olabilir. Yapıştırma da olabilir. Evet, şu şekilde arkaya çıkarıp artık bitiriyorum bunu. Ay, görünmedi mi? Kamerayı tam ayarlayamadım galiba. İnşallah görünmüştür bu kısmı, diktiğim kısım. Görünmediyse de şu şekilde çok sıkmadan etrafına dikiyorsunuz. Çıkan ipimizi şu beyazla bağlayıp turuncuyu keselim.
Evet, bu da tamam. Gözler tamam bakın. Evet, şimdi şu <clears throat> sarı olanı aldım. Şu şekilde önce şuradan şöyle bunu bir sabitliyoruz. Hemen yanından tekrar giriyoruz. Çıkalım şöyle bakın. Şöyle ucundan alıyoruz tekrar. Şimdi bir daha şöyle şuraya bakın. Şu kısma giriyoruz. Yanından tekrar geçtim. Şu tarafından, diğer ucundan diyeyim. Orayı da yapıyorum. Ay netlememişim, pardon. Çok özür dilerim. Bunu buraya böyle yuvarlaya yuvarlaya dikiyorsunuz. Şöyle biraz gelene kadar. Bakın şöyle. Diğerini de yapmıştım zaten. İkisine bakın. Buradan düğümleyelim bunu. Evet, bunu kesmiyoruz. Bunu kafaya dikeceğiz çünkü daha bu iplerle. Başka bir parçamız kalmadı. Şimdi kafaya sabitlemeye geçiyoruz. Bütün parçalarımız hazır. Şimdi kafaya sabitleme kısmına geçiyoruz. Evet, önce gözleri dikeceğim buraya. Şu şekilde. Bakın yerini de göstereyim şöyle size. Şöyle göstereyim. Durun, önce burada göstereyim. Şöyle ne çok üstte ne çok alta gözü ortaya hizalayıp altta şöyle 3 parmak boşluk kalacak şekilde 3 ya da 2, şöyle 2 parmak boşluk kalacak şekilde yerleştirin. Bakın 2 parmak kalacak şekilde yerleştirin. Üstte de bir parmak kalıyor. Bu şekilde söyleyebilirim burayı. Şu düz turuncu ördüğümüz kısma dikeceğiz şimdi. Hemen ipimi takıyorum. Gözleri karıştırmayın. Gözler böyle birbirine yakın olanlar. Yani şu şekilde ters dikmeyin gözleri. Şöyle ayarlıyoruz hemen. Tekrar ölçeyim. Ortalayayım. Dikmeye başlayayım. Kenarlarda tamam. Ben bunu dikmeye başlıyorum. Şöyle.
Bakın önce turuncudan alıyorum. Sonra beyazın şöyle alta doğru kısmından alıyorum ilmeğimi. Şöyle çekiştire çekiştire dikiyorsunuz bunu. İp düğüm mü oldu? Sonra yine bir turuncu kısımdan alıyorsunuz. Mesela ip nereden geldi? Çok üstten değil bakın beyazı. Alta doğru kısmından alıyorsunuz. Çok üstten alırsanız gözler arkaya doğru çekişir. O da hoş durmaz. Yani çekiştirir kendini. Çok da hoş durmaz yani. Her tarafını bu şekilde dönerek dikin. Turuncu kısmını turuncuyla yapacağız. Turuncu ip takacağız. Ona göre yapacağız. Evet, şu kısma gelip düğümlüyorsunuz turuncunun alt kısmını. Zaten burayı turuncu ip kapatacak. İsterseniz ipiniz benim gibi çok uzun kalmışsa onunla dikmeye devam edebilirsiniz. Ben onunla dikmeye devam edeceğim. Şimdi şunu kesiyorum. Diğerindekini. Evet bakın şimdi şu araya geldim. Şöyle birbirine yaklaştırıp bir bu beyazdan alacağım. Bir bu beyazdan. İki gözü birbirine dikeceğim yani. Şöyle bakın buradan aldım. İkisinden de birer sık iğne aldım. Çekiyorum. İkisinden de birer sık iğne aldım. Önce bundan alayım bir tane. Bu taraftan alacağım şimdi. Evet, turuncunun hemen altındaki son ilmekten aldım. Ve bitirdim. Bakın biraz çekin. Bakın gözü biraz kaydırmışım ama olsun. Biraz ortaya gitmiş. Siz dikkat edin ona. Şöyle biraz yaparsam düzelir. Evet. Çekiyorum bunu şimdi biraz. Şuradan gireceğim. Şu alttan çıkıp şuraya düğümleyeceğim bunu. Şimdi turuncuyu da dikince daha güzel olacak orası. O aradaki boşluk da gider. Turuncuyu dikince.
Tamam, bu böyle kalabilir burada. Evet, şimdi turuncu ipimizi takalım. Evet, şimdi turuncuyu taktım. Şöyle arkasından bir tane giriş yapıyorum buraya. Şöyle bir düğüm yapacağım buraya. İpimin ucu düğümdü zaten. Orada kaldı. Yine de bir düğüm yapacağım. Garanti olsun diye. Kısa olan ipi çekeyim. Şimdi öncelikle şuradan şöyle. Bunu beyazı hani biraz alttan almıştık ya, turuncuyu biraz ortaya doğru alacağız. Şöyle. Hani böyle kalkık durmaması için, üste doğru yapışması için. Biraz şöyle bakın. Bakın şöyle biraz böyle birleşir gibi olacak. Hani üstten alacağız ki. Ben buradan giriyorum. Tekrar şu üstten dikmeye devam edeceğim. Hatta şuradan gireyim. Evet. Evet, bakın tamamlandı. Şimdi şu arayı dikeceğiz bir de az önceki gibi. Buradan şöyle bir düğüm yapalım buraya açılmaması için. En son burada kalmıştım. Buraya bir ufak bir düğüm yapacağım. Şöyle sıktırın açılmasın. Şuradan giriyorum. Bakın. Şöyle üstten çıkacağım şimdi. Herhangi bir yerden. İğnem yetişmediği için buradan çıktım. Aslında şuradan çıkmak istiyordum. Tekrar giriyorum buradan. Şuradan çıkıyorum bakın. Şimdi bu iki göz kapağını birbirine az önceki gibi bir bu taraftan alacağım. Bir bu taraftan. Bir bu taraftan alacağım. Bir bu taraftan.
Şöyle ikisini birbirine diktim. Sonra şöyle üstten çıkıyorum. Tamam, bakın birleşti gözler. Gözler tamam. Şimdi şu turuncu ipi şöyle üste getirip buradan düğümleyeceğim. Buraya daha kulaklar geleceği için görünmez. Buraya düğümleyebilirsiniz. Tamam. Bunu içeri çekeyim. Ay, telefonu vurdum. Şimdi burnunu dikeceğim şöyle. Şu şekilde dikeceğiz burunlarına. Şu uç kısmını buraya dikeceğiz. Şöyle içine. Bunu da böyle. Önce bir tanesini dikeyim, ben hemen göstereyim size. Takıyorum bakın iğneyi. Şu ucunu şöyle tam şu hizaya bakın koydum. Şöyle. Hafif kıvırıyoruz göze doğru şöyle gözün hizasında. Çok bastırmıyoruz göze. Şimdi ben ip geçirdiğim için bastırdım ama bastırmıyorum aslında. Şimdi bırakacağım onu. Şöyle hani gözü diktiğimiz gibi alt kısmından dikiyoruz bunu. Bunu şöyle ortaya doğru dikeceğim ucunu. Bakın şöyle aldım ucunu. Şöyle gözün alt kısmına bir tane sabitliyorum. Göze biraz bastırdığım için gitti içine doğru ama şöyle düzelteceğim şimdi orayı. Burayı çok da dikmenize gerek yok arkadaşlar. Şuradan dikmeye devam edebilirsiniz. Burası böyle kalabilir. Şuraya burun gelecek zaten, çok belli olmaz. Şuradan şöyle bir daha sabitleyeyim buraya bunu. Sabitlendi. Şöyle ben şu alta gideceğim şimdi. Hatta şuradan birkaç tane gözü dikeceğim ben yine de. Siz de dikin. İsterseniz tabii. Ama çok da bir açılma olmaz. İsterseniz yapıştırın.
İp çıktı. Şu uç kısmını konuşamadım. Uç kısmını dikmiyorum. Zaten böyle duracak. Şuraya kadar, uç kısmına kadar diktim kenarlarından. Birkaç tane daha sabitleyeceğim buraya. Tamamdır. Diğerini de bu şekilde dikersiniz arkadaşlar. Buraya düğümlüyorum bunu. Evet, kesiyorum. Evet, diğerini de diktim ben hemen. Burnunu buraya yerleştiriyoruz böyle. Burnuna geçtim. Burnunu da ipimizi takıyoruz. Buraya sabitliyoruz burnumuzu. Şöyle bir o sakala, bir bu sakala. Birer tane de gözlere sabitleseniz. Nereden geliyor ya, git. Yeterli olur. Evet, bakın. Bunun yüzü daha düzgün oluyor diğerinden. Çünkü onun burnu çok büyüktü. Çok tuhaf duruyor burnu büyük olduğu için. Evet, şöyle üstten alta doğru geçirin ipi. Evet, şu kısma düğümlersiniz. Şöyle şuraya bir yere düğümleyin bu ipi. Hatta burnun kendisini düğümleyebilirsiniz. Şöyle. Evet, kesiyorum ve tamam burnu. Burnunu şöyle üstten tekrar diğer tarafa çekeceğim şu ipi. Buradan keseyim. Bakın burnu tamam. Şimdi kulaklara geçiyorum. Hemen kulakları da dikelim ve bitirelim. Şöyle bakın. Şurada bakın bir işleme var. Bir ucu ona gelecek şöyle. Ona tam böyle iki ilmek boşluk kalacak. Evet, bakın iki tane arada ilmek kalıyor birleşmelerine. Diğeri de zaten diğer ucu da hemen şu uca denk geliyor. Şöyle iki gözün arasına denk geliyor. Oradan dikmeye başlıyoruz. Önce ön tarafını dikeceğiz. Şöyle.
Bakın. Şu küçük iplerden nefret ettim arkada kalan. Gel artık. Evet. Şöyle bir oradan. Bir oradan. Bakın arada iki sıra sık iğne bıraktım. Diğerini düz bir şekilde dikiyorum onu. Şöyle çapraz yere geldim. Sıralara geçtim artık. Buraya da bu şekilde. Kulağı düz dikiyoruz. Yani oval gidiyor ya, onu düz bir şekilde dikmeye çalışın. Arka tarafını oval dikeceksiniz. Bakın şöyle buraya düz diktim bunu. Yani çapraz düz. Yani şurası düz dikildi yani. Düz derken böyle dikmedim. Hafif yan diktim. Şimdi diğer arka kısma geçtik. Arka kısma dikerken şunu şöyle açıyorsunuz bakın. Şöyle açıyorsunuz kulağı. Kulağın içine biraz elyaf koyuyorsunuz. Şu gelen kısımlara dikiyorsunuz bunu kulağa. Arka kısmını. Bakın bu şekilde. Evet, kulaklar tamam şimdi. Şimdi bu yan taraflara yaptığımız tüyleri dikeceğiz. Şu küçük parçayı keselim. Evet, takıyoruz şimdi. Hemen gösteriyorum.
Taktım, biraz zor oldu. Şimdi şöyle yapmıştık en son. Şuradan iki zincir çekip bırakmıştık. Şöyle önce bunu böyle bir katlıyoruz bakın. Şu şekilde önce bunu birbirine dikiyoruz. Bakın şöyle diktim bunu şimdi. Şimdi biraz daha keselim. Şimdi bunu tam şuraya şöyle dikiyorum. Kulağın bittiği noktaya, şu kenarına, siyahın bittiği noktaya, siyah işlemelerin. Şöyle bir oradan bir oradan ala ala dikiyoruz. İki tur diktim etrafından. Bence yeterli bu. Şöyle düzeltebilirsiniz elinizle. Şöyle siyahına geçiyorum. Bunu da siyahına şöyle düğümlüyorum. Turuncuda yaptığım gibi. Bu da belli olmaması için siyah kısmı düğümlüyorum. Oldu. Diğerini de aynı şekilde bu tarafa dikiyorsunuz. Hemen dikelim. Evet. Tülleri de tamam. Şu orta kısmı da yapalım hemen. Siyah ipimizi alalım. Hemen oraya da birkaç tane yapıverelim. Bunu unutmuşuz örmeyi. Zaten o çok zor değil. Şöyle siyah ipimizi alıyoruz.
Zincirimizi sabitliyoruz. Evet. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 tane. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine ilmek kaydırma yaparak dönüyorum. 6 tane. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi buradan tekrar 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 tane ilmek kaydırıyorum. Evet, 6 tane ilmek kaydırmamı yaptım. Bakın şurada sıradaki zincirin içine, hani zincir çekmiştik ya başta 3 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Yine iniyorum 6 tane aşağıya. Şu ilmeklerimiz bitene kadar burayı yapıyoruz. Bakın 2 tane daha var. 2 tane daha yapıyoruz. Evet, ipimi şöyle uzun bırakıp kesiyorum. Bakın bir zincir çektim buraya. Sabitledim ve kestim. Şimdi yine hemen bunu dikelim. Bakın 2, 4, 5 tane oldu. Hemen takalım. Şöyle bakın şu an şu uçtayım. Şuradayım. Şöyle katlıyorum. En baştakinin içine bir dikiyorum burayı. Sonra diğeri gibi bunu da katlıyoruz şöyle. Uçları birbirine dikiyoruz. İki ucu. Evet bakın şöyle. Bu da tamam. Şimdi ben bunun ağız işlemesini yapacağım ama bunun ağız işlemesini buraya değil şu kısma yapacağım ve gülen bir ağız yapacağım buna. İsterseniz siz buraya aynı bu şekilde çizgi şekilde işleyebilirsiniz. İsterseniz şuraya üzgün bir ağız işleyebilirsiniz. Bu üzgün bir Garfield. Garfield genelde üzgün bir kedi zaten. Buraya da gülen bir kedi yapacağım ben. Hemen siyah ipimi takıyorum buraya. Ağız işleyeceğim. Başka hiçbir şey kalmadı zaten. Bu niye daha büyük derseniz bu daha küçük kafası. Bunun için ben çok doldurmuşum. Fazla doldurmuşum. Şunun içi daha, daha yumuşak bakın. Bu daha sert. O yüzden bir ufak bir fark oldu. Ama sayıları tamamen aynı. Evet, siyah ipimi taktım.
Şöyle şuradan giriyorum. Bakın şuraya düğümleyeceğim bu ipimi. Zaten boynu birleştirirken yok olacak. O yüzden buradaki düğüm asla gözükmez. Siz de buraya düğümleyin ki ağzınızın şekli bozulmasın. Çekeyim. Buradan girdim. Şuradan çıkıyorum. Bakın bıyığın hemen altından şuradan. Hatta bir tık yandan çıkayım. Şuradan çıktım. Çıkamamışım. Şimdi çıktım. Sen çekil kız. Evet, oradan çıktım. Şöyle tam bakın çizgiyi takip edip şu uçtan giriyorum. Şu alttan geri çıkacağım. Şu ortadan tam. Bir alttan çıkarsam çok iyi olacak. Evet, yaptım. Bıyığa takılıyorum. Çıkamadım hala. Şimdi çıktım. Evet, şöyle. Bakın. Tekrar buradan giriyorum. Alttan çıkıyorum. Şöyle biraz yerleştirdim mi? Tamam, bakın. Bu mutlu bir Garfield. İsterseniz buraya ters de işleyebilirsiniz. Bunu üzgün olsun istiyorsanız. Dediğim gibi şuraya da yapabilirsiniz. Buraya düğümlüyorum. Ve bugünlük videomuz buraya kadardı. Yüz işlemesini bitirdik. Sıradaki videomuz gövde. Gövde yetişirse kollar bacakları da yapacağım. Yetişmezse sadece gövde. Sonraki videoda da bitirmeyi düşünüyorum. Kollar, bacaklar ve kuyruk şeklinde. İki partımız kaldı. Aslında hepsini bir videoda da yapabilirim ama video uzun olduğu için yüklemekte sorun yaşıyorum. O yüzden videoları böyle böyle çekiyorum. Aslında toplu çekiyorum, sonradan bölüyorum. Yükleyebildiğim kadar megabaytına göre. Başka söyleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videomu beğenirseniz ve bir de ufak bir yorum bırakırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Part 4'te görüşmek üzere. İyi günler.